Ben Merve, Mina ve Esra olarak karşınızdayız. Aslında hepimiz Herkes İçin Mimarlık Derneği üyeleriyiz. Ama Mina biraz Poçolana Works'ten de bahsedecek. Kendisi o grubun da bir üyesi. Ve Esra da katılımcımızdan üyeliğe evrilen bir arkadaşımız olarak biraz katılımcı süreçlerden bu projede bahsedecek. Öncelikle Seçici Kurul'a ve Arkitera'ya gerçekten teşekkür ediyoruz. Kıymet verdikleri ve mimarlığın başka yollarının da mümkün olduğunun böyle bir seçkide yer aldığını ve gösterdikleri için gerçekten müteşekkiriz. Biraz size Herkes İçin Mimarlık Derneği'nden bahsetmek istiyorum. Herkes İçin Mimarlık Derneği 2011 yılında kuruldu ve katılımcı süreçlerle sosyal problemlere Türkiye özelinde ve bazen dışında da aslında mimarlık ve tasarım üzerinden nasıl çözümler bulunabileceğinin arayışında olan bir dernek. Bir yatay hiyerarşi ilişkilenmeyi güdüyor. Resmi olarak bir kurulu var, bir başkanı var ama bunun dışında aslında bütün projelerini katılımcı süreçlerle, açık çağrılarla yürüttüğü için gelen herkes ne kadar sorumluluk almak istiyorsa o kadar projelerde yer alıyor diyebiliriz. Biz aslında yapmaya çalıştığımız şey karar mercileri, servis sağlayıcıları ve yerel halkı bir şekilde bir platformda bir araya getirmek ve çoğunlukla mimarlık öğrencilerinin dahil olduğu süreçlerle hep beraber tasarlamak ve beraber inşa etmek. Bu bazen tek günlük bir atölye, bazen 2 yıllık bir proje olabiliyor. Bu proje kapsamında, seçkiye seçilen proje kapsamındaki aslında ana çatı işimiz afet sonrası sosyal dayanışma ağlarıydı. Bu bildiğiniz gibi 6 Şubat depremlerinden sonra daha ilk günden başlayan bir süreç. Afet sonrasında acil, geçici ve kalıcı olmak üzere 3 faz var. Ve biz genellikle zaten geçici olabilecek yapılar üstüne çalıştığımız için daha ilk günden çalışmaya başladık. Ve çoğunluk konut üstüne yoğunlaşmışken biz insanların farklı ihtiyaçlarının da giderilmesi amacıyla bir sosyal ağlar örme niyetine giriştik. Bu kapsamda bir 5-6 kadar proje oldu. Devam ediyor şu an inşallah. Çoğunluğu ahşap ağırlıklı. Şimdi bir toprak ağırlıklı olan tek projemizi dinleyeceksiniz. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Mina, Poçolana Works'u temsilen buradayım bugün. Biz de doğal yapı şantiyelerinde çalışan mimarlarız. Aynı zamanda da artistik doğal sıvalardan resimler yapıyoruz. Ve bu projeyle de aslında ben dernek üyesi de olduğum için çalışma arkadaşlarımla birlikte bizim deprem olduğu gün aklımıza gelen bir yapım tekniği süper kerpiç tekniği oldu. Çünkü Nader Khalili'nin İranlı bir mimar, aslında NASA için ürettiği bir proje bu. Mars'ta ilk yaşam nasıl kurulacak, konut sistemi ne olacak, hiçbir şey yok, hiçbir malzeme. Sadece toprak ve çuvallar ve Donatı yerine telle örülerek hızlı bir şekilde üretilebilen bir yapım tekniği süper kerpiç. Ve aynı zamanda başka deprem ve deprem gibi afetlerden sonra da dünyanın her yerinde uygulanabilen, selden sonra, yangınlardan sonra hızlı bir şekilde konut birimi üretilebilen bir teknik ve aynı zamanda kolektif çalışmaya da uygun. Dolayısıyla biz de derneğe bu projeden bahsettik ve dernek de bize bu alanı sağladı. İlk başta TÜBİTAK 1002C'ye başvurarak toprak numuneleri topladık Kahramanmaraş'tan ve toprağın testlerini de İTÜ'de yaptık. Yani böyle çok paydaşın olduğu, hem bütün testlerin yapıldığı, hem gönüllülerle üretilen, gönüllülerle birlikte tasarlanan derneğin bu alanını da kullanmış olduk. Daha önceden atölyelere katılan bir sürü insanla birlikte aslında mekanı tasarladık. 20 metrekarelik iki kubbeden oluşuyor bu sistem. Bunun böyle olmasının sebebi de, çok pardon, böyle olmasının sebebi de aslında AFAD çadırlarının 16 metrekare olması ve bunun bir konut prototipi denemesi olmasıydı. Fakat daha sonrasında tabii ki de biz tek bir kişiye bunu yapamayacağımız için, tek bir aileye, bunun toplumun en kırılgan olan kadın ve çocuklara ait kesimine hitap etmesi ve onların bir araya gelebileceği bir mekan üretimine dönüştü bu tasarım ve en sonunda da çocuk kitaplığı oldu. Bu şekilde üretim aşamalarını görüyoruz. Bunu da yine dernek üyemiz Cansu Dinç açıkladı. İnsanlara anlatabilmemiz için kendi illüstratif tekniklerini kullandı. İlk başta fonlara başvurmak için tasarlarken kullandığımız çizimler sonunda en aşağıda güncel eskizini gördüğünüz haline dönüştü. Ben sana sözü bırakıyorum.
Merhabalar, ben Esra İmer. Ben projeye aslında katılım sürecinden ve deneyimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben 2022 yılında Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra yaklaşık 5-6 ay sonra Maraş depremlerini yaşamak zorunda kaldım. Yani yaşamış bulundum. Devamında aslında mimarlıkta ilk temasım yapımdan ziyade yıkım üzerine olduğu için biraz yıkımı dönüştürmek üzerine arayışlara girdim ve herkes için mimarlıkla bu noktada denk geldik.
Bu projeye dahil oldum. Bu projenin bütün uygulama aşamasında muhtemelen bir tek ben bulmuş oldum yerelden katıldığım için. Sonraki süreçte projemizi gerçekleştirip aslında devamında yıkım üzerine çalışmalara bugün devam ediyorum. İTÜ'de Afet Yönetimi ve Deprem Mühendisliği de afet üzerine neler yapabilirim, enkazı nasıl dönüştürebilirim gibi süreçlere dahil olmaya çalışıyorum. Aslında videomuzda süreçlerimizi, deneyimlerimizi daha detaylı göreceksiniz. <laughs> Ona hemen
Şuradan
bolca çamurla uğraştığımız,
Çıkmadı mı?
masaüstü. Evet. Buradan açılmıyor.
sıvalar yaptığımız bir süreçti.
Tıkla istersen.
O yüzden videonun aslında deneyimimizi daha iyi göstereceğini düşündük.
Hemen. Aslında hiç konuşmamıza da gerek yok. Video her şeyi çok güzel açıklıyor. Hemen. Bu Venedik Mimarlık Bienalinde Türkiye Pavyonu'nda sergilenen videomuz aynı zamanda. Aslında yapının üretim biçimi yani herkesin de katılımına olanak sağlıyor. Genelde mimarlar kendi tasarladıkları yapılarda üretiminde çalışmıyorlar. Buna da olanak sağlayan bir yapım tekniği. İlla mimar da olmanız gerekmiyor bu arada.
Ki sürecimizde birçok farklı meslekten arkadaşlarımız da vardı.
Aslında teorisinde yani yerinde yapmaya başlıyorsunuz ve yerel halk görüp gelip katılabiliyor kolaylıkla ve öğrenilebilirliği, yani know-how'u çok hızlı olduğu için kendisine de aslında bir konut inşa etme ihtimalini doğurduğu için teoride çok öne çıkan bir teknik. Tabii biz Türkoğlu'nda yaptık. Onu söylemeyi unuttuk mu bilmiyorum. Bir Pazarcık, yani depremin merkez üslerinden Pazarcık'a 50 kilometre uzaklıkta bir ilçe, küçük bir ilçe.
Merkeze en yakın ilçe bu arada.
Evet, yani yıkımın çok yüksek olduğu bir ilçe ve çadır kampının olduğu bir merkezdeki 23 Nisan Parkı'nda gerçekleşti.
Türkoğlu Belediyesi ile beraber tabii ki hala çalışıyoruz. Devamında atölyeler yapıyoruz. Çocuklara yönelik olarak arkadaşlarımız gidiyor, başka kurumlar da gidebiliyor dönem dönem. Sizler de atölye vermek isterseniz memnun oluruz çocuklarla çalışmak.
Aynı zamanda böyle küçük çocuklar için detaylar da var. Zaten ölçeği de çocuklara uygun. İşte bir kubbemiz ay kubbesi, bir kubbemiz güneş kubbesi. Hayal edebilecekleri o güneşin yansımasıyla çeşitli desenler düşüyor. İşte küçük mekanlar var. Delikler yaptık PVC'den ve oradan çocuklar bakıp tırmanıp dışarıyı gözlemleyebiliyorlar veya dışarıdan içeriği gözlemleyebiliyorlar.
Neticede yine çok katılımcılı, çok fazla fon destekli, çok fazla sponsorlu bir iş olmuş oldu. Emeği geçen herkese buradan da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.